Dedelerimiz yatıyor. Herkesin bir şekilde bir sevdiği bir mezarlıkta yatıyor. Değerli misafirlerimiz, içinde bulunduğumuz mezarlık asri olması açısından neredeyse artık gömüm yapmaya fazla yerimiz kalmadı. Bundan dolayı da Karadeniz Ereğli Belediyesi elbette ki cenaze hizmetlerine verdiği önemi göstererek yeni bir mezarlık planı projesi hazırladı. Bizim önümüzü açan, şurada seçkin hafızlarımızdan şu güzel programın ortaya çıkmasına ön ayak olan saygıdeğer belediye başkanımız Halil Posbıyık Bey'i yeni mezarlık projemizle ilgili mikrofona arz ediyorum efendim.
Bugün hava çok güzel, muhteşem, güneşli. Hocalarımız muhteşem, gür sesleriyle bizleri mest ettiler, ruhumuzu okşadılar. Sizler de muhteşemsiniz. Mezarlığın her tarafı buradan gözlüyorum. Tıklım tıklım dolu. Her senekinden daha kalabalık. Bu da Ereğli'de yaşayan insanlar ölülerine, mezarlıklarına sahip çıktıklarını gösteren bir gösterge. Burada belki nesli tükenen insanlarımız var. Bir Fatiha'ya ihtiyacı olan insanlarımız var, ölülerimiz var. İşte biz bu duayı, bu organizasyonu özellikle başta nesli tükenen, bir Fatiha'ya dahi ihtiyacı olan geçmişlerimiz için ve şu anda burada yatan analarımız, babalarımız, çocuklarımız ve yakınlarımız için bunu yapıyoruz. doksan dört yıldan itibaren bu işi başlattık. Bu sadece Ereğli'de değil, bütün Karadeniz'de, Türkiye'ye dalga dalga yayılmaya başladı. Ve bugün çok hayırlı bir iş yaptığımızı çok daha iyi anlıyorum. Hocamızın ifade ettiği gibi yeni bir mezarlık projesinin, projenin son aşamasına geldik. yüz otuz bin metrekare yeni verende yer istimlak ettik. İçinde gasilhanesi olacak, şehitlik mezarlıkları olacak, tören alanı olacak, hocalarımızın binası, içinde bir cami, aynı zamanda taziyelerin kabul edildiği bir oda ve ada parsel pafta bazında yapılıyor bu. otuz sene evvel bir mefta varsa otuz sene sonra gelen bilgisayarın tuşuna bastığında hangi cenazenin nerede yattığını, hangi ada, pafta, parselde yattığını anında bulabilecek teknolojiye uygun mimarlarımızı bütün Türkiye'ye dolaştırdık.
Halihazırını hazırlattık ve ihaleye verdik. Projemiz bitmek üzere. En yakın zamanda inşallah yeni mezarlığımıza e, geçeceğiz. E, hiç kimse mezarlığımızda yer kalmıyor falan diye zaman zaman kulağımıza geliyor. Endişe etmesinler. Mezarlık yeri yüz otuz bin metrekare olarak istimlaki yapış, yapıldı. Belediye tarafından kamulaştırması yapıldı. Ve şu anda da proje bitmek üzere. Yapım ihalesine geçeceğiz ve müthiş bir mezarlık olacak. En büyük arzularımdan birisi de Avrupa'ya gittiğim zaman da bakarım, mezarlıklara giderim. Çok itina gösteriyorlar oralarda. Yemyeşil ve çok itinalı. Allah inşallah sağlık sıhhat içerisinde gözlerimizi kapatmadan o mezarlığı bu Ereğli'ye, siz halkımıza, değerli halkımıza hediye etmek bütün ekibimizin en büyük amacı odur. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Evet, bugün çok değerli hocalarımızla birlikte Allah razı olsun onlardan. Yüreklerimizi yine tazelediler. Ruhumuz tazelendi. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii son konuşma olduğuna göre ben bir daha verirler diye düşündüm. Allah e, Kurban Bayramınızı sağlık sıhhat içerisinde ailenizle, çocuklarınızla birlikte sağlık içerisinde geçirmemizi nasip eylesin. Ve e, yürekten dua ediyorum. Yürekten siz de dua edin lütfen. Bir dahaki Ramazan ve Kurban Bayramlarında Yüce Allah'a yalvarıyorum. İnşallah hepimizi hiç eksilmeden burada olmayı, hocalarımızla birlikte burada dua etmeyi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Allah selamet versin.